Ben Deniz Profesör Doktor Özcan Hıdır, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Tabii Vakit Disiplini adlı eserim benim farklı alanlarda yazdığım eserlerimden önemlilerinden bir tanesi. Belki ilk eserlerimden bir tanesi. Ve bu eseri kaleme aldığımız dönemlerde hakikaten vakit konusunda Türkiye'de, Türkçe'de fazla eser de yoktu. Ve çok da ilgi gördü bu eser. Özellikle postmodern ve modern ve postmodern dönemde vaktin önemi konusunda gerçekten herkese rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz, herkesin okumasını arzu ettiğimiz bir eserdir bu. Üslubuyla, diliyle bunu gerçekten tavsiye edebilecek, rahatlıkla tavsiye edebilecek bir eser. Biliyorsunuz yani namaz bizim için önemli bir ibadettir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de namaz sizler için vakitli bir ibadet olarak farz kılındı diye buyuruyor. Burada aslında beş vakit namazla bize vaktin önemini anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de farklı surelerde ki özellikle Asr suresinde asra yemin ediliyor. Asır da bir vakti bize ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'de ve Efendimizin hadislerinde vakit konusu gerçekten önemli bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Bir de namaz vakitli bir ibadet olarak bize emrolunduğu için Müslümanın hayatında, Müslümanın saatinde vakit disiplinine uymak son derece önem arz ediyor. Bu eser işte bütün bunları sizin karşınıza, sizin düşüncenize, zihin dünyanıza kolay ve anlaşılır bir üslupla getiriyor. Rahatlıkla herkese tavsiye edebileceğiniz bir eser kıvamında Vakit Disiplini adlı bu eserimiz.